Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Rabbimin selamı üzerinize olsun diyerek şöyle bir yeleğim var, 3 yaş. Sizlerle bunu paylaşmak istedim dostlar. Çok kullanışlı bir yelek arkadaşlar. Siz de inşallah faydalanırsınız çocuklarınıza. 3 yaş çocuklarınıza yaparsınız diye düşündüm. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar, yani utanıyorum bunu söylemeye ama çok mutlu olurum. Birbirimize destek olmak güzel bir şey. Eğer desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum şimdiden. Dostlar, şöyle 3 yaş yeleği sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk önce arkadaşlar şöyle yakadan başlanan bir yelek olduğunu söylemek istiyorum. Başlama ilmek sayımız 82 ilmek. İnce bir ipti arkadaşlar. 2,5 şişle yaptım, ördüm. Küçük bebek 3 yaş çocuk olduğu için küçük 2,5 iple yaptı, 2,5 şişle yaptım arkadaşlar. Eğer bunun büyük bedenleri de var. Büyük bedenlerini yapmak isterseniz daha kalın bir şiş ve kalın bir iple yapabilirsiniz. Bu çocuk olduğu için ince şişle yaptım, 2,5'la. Bir de lastik olduğu için kalın oluyor. Bebeklerde kalın şişle güzel durmadığı için ben ince 2,5 şişle yaptım onu. Siz de öyle yapın diye tavsiye ederim. 82 ilmekle başladık arkadaşlar. Şöyle şurada şuraya 7 ilmek, 7 veya 8 ilmek örebilirsiniz arkadaşlar. Sizin sevmenize bağlı. 8 ilmek yaparsanız şurayı daha geniş olur. Bebeklerde 7 ilmek yeter diye düşündüm. Şimdi burada 82 ilmeğimizi ördükten sonra 4-5 sıra haroşa yaptık. Haroşa yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan şuraya geldiğimiz zaman 7 ilmeği ördükten sonra her ilmeğin dibinden bir ilmek çıkarıyoruz. Her ilmeğin dibinden ilk sırada arkadaşlar her ilmeğin dibinden bir ilmek çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra ve bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra ördükten sonra arkadaşlar şu araya bir sıra haroşa yapıyoruz. Yapmasak da olur ama haroşa bence güzel duruyor buraya. Tabii ki burası size kalmış bir şey. Burada her ilmeğin dibinden bir tane çıkardık. Arkadaşlar buraya geldik. Şimdi burada Bir ilmeği örüyoruz, ikinci ilmekten çıkarıyoruz. Bir ilmeği örüyoruz, ikinci ilmekten çıkarıyoruz. Yani burada her ilmeğin dibinden bir ilmek çıkardık. Burada bir ilmekten ilmek çıkarıyoruz, bir ilmekten çıkarmıyoruz. Bir ilmekten ilmek çıkarıyoruz. İkinci ilmekten ilmek çıkarmıyoruz arkadaşlar. Burada her ilmeğin dibinden bir ilmek çıkarıyoruz. Burada bir ilmekten ilmek çıkarıyoruz, ikinciden çıkarmıyoruz ve bu şekilde de bu patımızı tamamlıyoruz. Burası arkadaşlar, burası 10 sıra, 10 sıra. Burası da 12 sıra olması gerekiyor. Birbirinin aynı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Aralarında birazcık fark var. Bu şekilde ikinci patımızı da tamamladıktan sonra yine arada bir sıra haroşa yapıyoruz arkadaşlar. Haroşamızı yaptıktan sonra burada da iki ilmekten ilmek çıkarmıyoruz. Bir ilmekten çıkarıyoruz. Yani bir ilmekten ilmek çıkarıyoruz, iki ilmekten çıkarmıyoruz. Yani 3 tane de bir çıkarıyoruz ilmek. Burada her ilmeğin dibinden bir ilmek çıkardık. Burada iki ilmekte bir çıkardık. Burada 3 ilmekte bir çıkardık. Patlarımızın boyu 10, 12 sıra arkadaşlar. Burası da 14 sıra olması gerekiyor. Eğer bu yeleğimizi büyük bir beden yaparsak arkadaşlar, daha büyük bir, bu 3 yaş olduğu için yani diyelim 4 yaş yapacağız bu yeleği. Aynı boğaz ölçüsüyle 4 yaş nasıl yapabiliriz? Şunun boyunu biraz daha uzatabiliriz şuraya kadar. Bu patın boyunu da biraz daha şuraya kadar uzatabiliriz. Bu patın boyunu da ne yapacağız? Biraz daha buraya uzatınca ne olur arkadaşlar? Yeleğimiz daha geniş, daha büyük olmuş olur. Buraya kadar anlaşılmıştır umarım. Ve yeleğimizin alt kısmına geçelim arkadaşlar. Şimdi bu yeleğimiz arkadaşlar, şurası şöyle biraz şey durduğu için, böyle şapka gibi durduğu için koltuk altından ben 4 ilmek ekledim. İki taraftan da 4 ilmek ekledim arkadaşlar. Bunu neden yaptım soracaksanız, şimdi buralar böyle biraz şapka gibi durduğu için arkadaşlar, yeleğimizin alt kısmı böyle dar olmasın, dar uzun olmasın diye ben ne yaptım? Şuralardan dörder ilmek koltuk altlarından ekledim. Yeleğimiz biraz daha orantılı dursun diye. Ondan şimdi arkadaşlar yaptıktan sonra yeleğimizi buradan aşağısında gördüğünüz gibi düz bir şekilde örüyoruz. Etek ucuna şöyle 2, 4, 6, 7 sırada kestim. Bir haroşa bölümü var. 3 tane ilmek bölümü şeyi yaptım burada. İlmek yeri var. İlmek yerlerini arkadaşlar size tavsiyem, bazıları 12 sıra arası yapıyor. Ben 10 sıra arası yapıyorum. İlmek aralarını daha güzel düşüyor. 12 sıra çok geniş duruyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz de nasıl severseniz tabii ki o şekilde yapın. Bu şekilde ben bu şekilde ilmek şey kullandım. Düğme kullandım arkadaşlar. Şunlara uyum sağlasın diye böyle kendimce. Siz de nasıl severseniz o şekilde ilmek kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar yeleklerimizi yaparken böyle kısa olmasın yeleklerimizin boyu. Yeleklerimizin boyu çocuklarımızın popo kısmını kapatsın. Eğer yukarıda durursa çirkin durur arkadaşlar. Popo kısmının tam alt kısmına gelsin arkadaşlar. Daha güzel, daha hoş duruyor o şekilde. Bu şekilde bir yelek. İçi bu şekilde arkadaşlar. İçi bu şekilde. Koltuk altı kesimini saymadım arkadaşlar. Sizler şöyle ölçersiniz çocuğunuzun koluna göre. Kimi çocuğun kolu geniş oluyor, aynı yaş oluyor. Çocuğun kolu kalın oluyor, aynı yaş oluyor. Çocuğun kolu ince oluyor. Bu şekilde siz şöyle 4, 5, 6, 5 parmak 3 yaşa yeter diye düşündüm. Güzel oldu. Kullanışlı bir yelek oldu arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Sizlerin de faydalanması için arkadaşlar bu yeleğimizi paylaşmak istedim. Arkadaşlar yine ben bebek çocuk yeleği paylaşımlarına 7 yaş, 8 yaş, 5 yaş yelek paylaşımına devam edeceğim inşallah. Düşünüyorum. Çok güzel yelekleri araştırıyorum arkadaşlar. Takipte kalın diyorum. Destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Hepinizin yuvasına Rabbim muhabbet versin. Eşlerinizle aranızda muhabbet versin. Çocuklarınızla aranızda muhabbet versin. Hepimizin Rabbim kendi yolundan bizleri ayırmasın diyorum. Ve burada bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepinizin üzerine Rabbimin selamı olsun. Görüşmek üzere inşallah. Amin.